Lazer cerrahisinde yaptığımız işlem gözün kornea dediğimiz ön tabakasını yeniden şekillendirmek. Bu işlemi yapabilmemiz için korneanın sağlıklı olması lazım. Hastalar geldiğinde hastanın korneası sağlıklı mı değil mi diye bakıyoruz. Eğer korneası sağlıklıysa o hasta lazere uygun demektir. Fakat on sekiz yirmi yaşından önce yapmamayı tercih ediyoruz. Aslında teknik olarak yapılabilir. Ee, kısacası on sekiz yirmi yaşının üzerinde korneası sağlıklı olan herkes lazer cerrahisine uygun. Ee, burada ilk yaptığımız tetkik kornea topografisi. Kornea topografisi hastanın kornea yapısının bizim yeniden şekillendirmemize uygun şekilde sağlıklı olup olmadığını gösteriyor. Hastaların büyük çoğunluğu eğer daha önce bir cerrahi geçirmediyse lazer için müsait oluyor, korneaları sağlıklı oluyor. Hatta daha önce cerrahi geçirmiş, dokunulmuş kornealarda bile geride kalan kusurları topografi çekerek eğer korneası müsaitse düzeltebiliyoruz. Lazer olmak isteyen bir kişinin lazer cerrahisine uygun olup olmadığını anlamak için temel olarak baktığımız iki şey var. Birincisi miyop, astigmat veya hipermetropinin, ki bunların hepsi lazerle çözülebilir, derecesi, miktarı. İkincisi lazeri uygulayacağımız kornea tabakasının sağlıklı olup olmadığı. Yapılan detaylı tetkikler sonucunda eğer hastanın korneasının sağlıklı olduğunu anlayabilirsek, ki bunu anlamak için basitçe bakmak veya bir iki cihazla bakmak yeterli olmuyor. Pek çok cihazla pek çok şekilde bakıyoruz. Ayrıca burada bakan kişinin tecrübesi de çok önemli. Yani aynı filme iki ayrı doktor baktığında birisi bu göz tamamen sağlıklı, buna lazer uygun diyebilir. Diğeri bir takım riskler görebilir. Bizim lazer yapacağımız hastalar göz yapısını inceleyip evet bu göz sağlıklıdır, lazerden sonra biz bundan iyi sonuç alırız. Hastanın görmesi iyi olur, mutlu olur, biz de mutlu oluruz dediğimiz hastalar. Eğer hastanın ameliyat sonrası görme keskinliğinin iyi olmayacağını veya görme kalitesinin iyi olmayacağını bu tetkikler sonucu anlayabilirsek, ki anlayabiliyoruz, tecrübeli bir hekim anlayabilir. O zaman zaten hastaya bu durumu izah ediyoruz, lazere uygun olmadığını söylüyoruz. Burada e, teknolojinin geldiği noktada yani yapılması gereken şey gelen hastanın lazer sonrası ne yaşayacağını anlayabilmek, öngörebilmek, mutlu olacak hastalara yapmak, rahat edemeyecek ya da değmeyeceğini düşünen hastalarda o cerrahiden kaçınmak. Lazer cerrahisi bin dokuz yüz seksenlerden doksanlardan beri yapılan bir cerrahi. Bu süreç içerisinde pek çok gelişmeler oldu.
Teknolojik yenilikler oldu. SMILE da üçüncü jenerasyon lasik olarak geçiyor ve lazer cerrahisindeki en son gelişme. Bize bazı avantajlar sağlıyor. O yüzden eğer hastanın gözü müsaitse SMILE yapmayı her zaman diğerlerine tercih ediyoruz. Bu avantajlardan en önemlisi diğer lazer tiplerine göre daha yüksek numaraları SMILE'la düzeltme şansımızın olması. Dolayısıyla eskiden lazer yapamadığımız bir grup hastaya SMILE teknolojisi sayesinde lazer yapabilme imkanı bulduk. İkincisi SMILE cerrahisi sporcularda ve gözüne darbe almaya müsait mesleklerde uğraşan kişilerde ciddi avantajlar sağlıyor. Travma sonrası gözün hasar görme ihtimali SMILE cerrahisi geçiren kişilerde diğer cerrahilere göre daha az. Yani göz daha sağlam kalıyor. Diğer önemli bir avantajı kuru gözü olanlarda veya ameliyat sonrası kuru göz gelişmesi ihtimalinden korktuğumuz kişilerde SMILE cerrahisi sonrası bu riskin neredeyse yok denecek seviyeye inmesi. Dolayısıyla eğer kuru gözden çekiniyorsak mutlaka SMILE tercih ediyoruz. Herkesin göz yapısı aynı parmak izi gibi kişiye özgü. Eskiden kişiye özgü olan bu farklılıkları tespit edemiyorduk ve herkese aynı tedaviyi uyguluyorduk. Fakat teknoloji artık öyle bir seviyeye geldi ki e, tabiri caizse o parmak izlerini artık tespit edebiliyoruz ve yapacağımız tedaviyi de buna göre değiştirebiliyoruz. O kişiye uygun hale, daha doğrusu daha uygun hale getirebiliyoruz. Bu da tabii ki görme kalitesinin ameliyat sonrasında daha iyi olmasına, hastanın hayat kalitesinin artmasına, konforunun artmasına katkıda bulunuyor. Hastaların bize en sık sorduğu sorulardan bir tanesi lazer cerrahisi geçirmiş olmalarının ileride katarak veya başka bir ameliyat olmalarını engelleyip engellemeyeceği veyahut bu ameliyatın sonucunu olumsuz yönde etkileyip etkilemeyeceği. Bu sorunun cevabı çok basit, net, açık bir şekilde hayır. Katarakt ameliyatı veya diğer ameliyatların sonucunu da etkilemez lazer ameliyatı. Bu ameliyatların olmasına engel değildir.